Arkadaşlar tekrar merhaba. Konu öğreten soruların üçüncü testindeyiz. Hazırsanız şov başlasın. Üslü denklemler göreceğiz bu kısımda. Gençler, üslü denklemlerin mantık gayet basit. Eğer tabanlar aynıysa üstler eşittir. Tam tersi üstler aynıysa tabanlar eşittir. Doğru mu? Yani madem iki denklem birbirine eşitse e, üstler tabanları verir, tabanlar da üstleri otomatikman eşit olduğunu verir. Mesela burada gösterdiği gibi. Hadi bakalım uygulamada görelim. Şimdi sağ tarafta ne var? sekiz var. sekiz yerine ben iki üzeri üç dersem, bakın tabanlar aynı oldu artık. Tabanda iki var, iki var. O yüzden ben buradan ne diyeceğim? Üstlerin de aynı olması lazım ki eşit olsun. O zaman x artı birin üç olması gerekir. Artı biri karşıya atarsam x'in buradan iki olması gerekir derim. Yani Bursa'dır. İkinci soru olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi seksen bir yerine ben dokuz olduğu için sol tarafta dokuzun karesi dersem tabanlar aynı hale geldi. O yüzden üstlerin de aynı olması lazım. Yani kim? X eksi ikinin iki olması gerekir. Eksi ikiyi karşıya atarsam artı iki de içer. iki artı ikiden dört yapar. Bu da bana Denizli'yi verir. Olduğuna göre x kaçtır demiş. Burada bakın gençler, sol tarafta yirmi beş var, sağ tarafta yüz yirmi beş var. Bu ikisi de beşin kuvveti değil mi? O zaman bunları beş cinsinden yazarsam, yani ben yirmi beş yerine beşin karesinin x artı birinci kuvveti, yüz yirmi beş yerine de beşin küpünün x eksi birinci kuvveti yazabilirim. Sonra üssün üssü çarpılır. beş üzeri iki x artı iki olur. Üssün üssü çarpılır. beş üzeri üç x eksi üç olur. Artık bak tabanlar aynı. Tabanlar aynıysa üstlerinde aynı olması gerekir derim. Yani iki x artı ikinin üç x eksi üçe eşit olması gerekir. Buradan iki x'i sağ tarafa aldım. üç x eksi iki x. Eksi üçü sola aldım. iki artı üç yaptı. Sol taraf beş, sağ taraf x. X eşittir beştir derim. Yani Edirne'yi verir. X kaçtır demiş. Gene bir önceki sorudaki mantığın aynısını dokuz ve yirmi yediyi üçün kuvveti şeklinde çevirirsek ne olur? dokuz yerine ben üçün karesi yazarım. Üstünde bir x eksi bir var. Onun da üstünde iki var. yirmi yedi yerine de üç üzeri üç yazarım. üç üzeri üç üstü x artı iki. Bakın şurada üssün üssünün üssü. Bu üçü de çarpılır. iki kere iki dört. dört çarpı x eksi bir neye dönüşür? dört x eksi dört dönüşür. Yani üç üzeri dört x eksi dört oldu. Sağ taraf ne olacak? Üstün üstü çarpılır. üç üzeri üç x artı altı. Artık tabanlar aynı. Üstlerinde aynı olması lazım. Yani dört x eksi dördün üç x artı altı eşit olması lazım. Buradan dört x eksi üç x eşittir altı artı dört yapar. Buradan da x eşittir on buluruz. Yani bize Edirne'yi verir. Burada gençler fark ettiyseniz sekiz ve yirmi yedinin kuvvetleri aynı. Kuvvetleri aynı olan sayılarda ortak parantezi alıp tabanları çarpmıyor muyduk? Yani e, bu neye dönüşür? sekiz çarpı yirmi yedi üzeri x'e dönüşmez mi? Pekala, bu bir. sekiz neydi? iki üzeri üç değil mi? yirmi yedi neydi? yirmi yedi de üç üzeri üç üzeri x. E peki gençler bakın burada gene üstler aynı. Tabanları çarparız. iki kere üç ne yapar? altı yapar. altı üzeri üç üzeri x olur. Bu da ne olur? altı üzeri üstün üstü çarpılır. üç x'e dönüşür. Peki otuz altı nedir? otuz altı da altının karesi. Süper. Yani altının karesinin altı üzeri üç x'e eşit olması lazım. Bu nasıl mümkün olur? Tabanlar aynıysa üstlerin de aynı olması gerekir. Yani iki eşittir üç x. Her tarafı üçe bölersem iki bölü üç eşittir x yapar. Bu da bize Bursa'yı verecektir. Olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Burada gençler sorumuzu biraz büyütelim. Ee, şurada ben iki üzeri x'i yazdım. iki üzeri x artı bir yerine de iki üzeri x çarpı iki üzeri bir yazdım. iki üzeri x artı iki yerine de iki üzeri x çarpı iki üzeri iki yazarsam eşittir elli altı. Pekala. Şurada bakın iki tane iki üzeri x oldu. Burada iki üzeri iki yerine dört yazarsam dört tane iki üzeri x, iki tane iki üzeri x. Burada da bir tane iki üzeri x. Ne yaptı? dört, iki daha altı, bir daha yedi. yedi tane iki üzeri x elde ettim. yedi tane iki üzeri x elli altıymış. Her tarafı yediye bölersem iki üzeri x eşittir sekiz yapar. ikinin hangi kuvveti sekizdir? Üçüncü kuvvet. O zaman x buradan ne gelecektir? üç gelecektir. Bize Ceyhan'ı verir. Olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Yine biraz büyütelim sorumuzu. iki üzeri x artı bir yerine ben iki üzeri x çarpı iki üzeri bir yazdım. Çarpı on üzeri üç eksi x yerine on üzeri üç bölü on üzeri x yazdım. Eksiden dolayı bölmeye dönüştü. Eşittir seksen. Biraz da toparlayalım. Ee, şu iki sayıyı karşı tarafa bölmede geçerse solda ne kaldı? iki üzeri x bölü on üzeri x. Sağ tarafta seksen bölü iki çarpı on üzeri üç yaptı. iki ile sekseni sadeleştirirsem kırk yapar. kırk bölü on üzeri üç.
Bu kırkın bir tane sıfır ile on üzeri üçün bir tane sıfırını sadeleştirirsem ne olur? dört bölü on üzeri iki yaptı. dört nedir gençler? ikinin karesidir. ikinin karesi bölü on üzeri iki. Bunu da iki parantezine alırsam iki bölü on üzeri iki. Bakın şimdi sorunun en başına bakın. iki bölü on üzeri x değil mi burası? iki bölü on üzeri x eşittir iki bölü on üzeri iki. E buradan ne olacak otomatikman? X eşittir iki olmak zorunda. Yani Bursa aradığımız cevap olur. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır demiş. Gençler bakın soru çok karmaşık duruyor ama özünde çok basit bir soru. Şurada iki denklemi taraf tarafa topladığınızda eksi dokuz üzeri artı dokuz üzeri ne yapar? Birbirini götürür. dokuz üzeri x dokuz üzeri x ne yapar? on sekiz üzeri x diyecektin. Deme sakın. iki tane dokuz üzeri x. Değil mi? Eşittir. yirmi dokuz yirmi birden ne yapar? elli yapar. Her tarafı ikiye bölersen dokuz üzeri x eşittir yirmi beş. Şimdi denklemde bir tanesini yerine yazalım. dokuz üzeri x'i yirmi beş buldum. yirmi beşe ben kaç eklersem yirmi dokuz yapar? dört eklersem. Yani dokuz üzeri y'yi de dört buldum. Şimdi arkadaşlar dokuz üzeri x yirmi beş ise ben e, dokuz üzeri x yerine üç üzeri x'in karesi dediğimde üç üzeri x'in karesi yirmi beş. E buradan üç üzeri x ne çıkacaktır? beş çıkmayacak mıdır? Hani beşin karesi yirmi beş ya. Aynı şekilde dokuz üzeri y dört ya. dokuz üzeri y yerine ben üç üzeri y'nin karesi eşittir dört dersem buradan üç üzeri y kaç çıkar? üç üzeri y de iki çıkar. Çünkü ikinin karesi dörttür. Değil mi? Pekala. Şimdi sorumuza geri dönelim. Sorumuzda bizden ne istiyor? üç üzeri x artı y istiyor. üç üzeri x artı y dediğimiz şey üç üzeri x çarpı üç üzeri y değil midir? Ben üç üzeri x'i beş buldum. üç üzeri y'yi de iki buldum. beş çarpı ikiden on yapar. Bu da bana Bursa'yı verir. Oldu mu gençler? Karmaşık olmadı değil mi? Pekala. Dokuzuncu sorumuz. Olduğuna göre dokuz üzeri x kaça eşittir demiş. Güzel bir soru gençler. Biraz karmaşık ama sade bir şekilde yapmaya çalışalım. Ben bir bölü altı üzeri x yerine şunu yazabilir miyim? bir üzeri x birdir zaten. altı üzeri x yerine direkt altı üzeri x yazalım. Sonra sağ tarafa geldim. üç üzeri x artı iki bölü iki üzeri x artı iki diye ayırayım. Sonra bir içler dışlar. iki üzeri x artı iki çarpı bir eşittir altı üzeri x çarpı üç üzeri x artı iki. Sonra bu ifadeleri hepsini ayıralım. iki üzeri x artı iki dediğimiz eleman iki üzeri x çarpı iki üzeri ikidir. altı üzeri x dediğimiz eleman iki çarpı üç olduğu için iki üzeri x çarpı üç üzeri x'tir. Sonra üç üzeri x artı iki de üç üzeri x çarpı üç üzeri ikidir, değil mi?
Sonra şimdi en sevdiğimiz kısım. iki üzeri x, iki üzeri x gitti. Sonra iki üzeri iki dörttür. üç üzeri x çarpı üç üzeri x yerine ben e, şurada üç üzeri x çarpı üç üzeri x dediğimiz eleman orta parantez alırsak üç çarpı üç üzeri x değil midir? Yani dokuz üzeri x değil midir? dokuz üzeri x yazarım. üçün karesi yerine de dokuz yazarım. Çarpı dokuz karşıya bölüde geçerse dört bölü dokuz eşittir dokuz üzeri x yapar. Ki zaten ben onu arıyordum. Yani aradığımız cevap E şıkkıymış derim ve geçerim. Yeni bir teknik bilgimiz. Önemli bir bilgi. Gençler, çift sayılar her zaman başımıza beladır. Tek sayılarda güzelliği şudur. Tek sayı içi dışı bir. Yani eksi eksi diye çıkartır, artıyı artı diye çıkartır. O yüzden e, iki sayının kuvveti tekse direkt bu sayılar kendilerine eşitlerdir. Yani atıyorum a üzeri üç eşittir b üzeri üç dersen burada sen çok rahat bir şekilde a eşittir b'dir diyebilirsin. Fakat a üzeri dört eşittir b üzeri dört diye verdiği zaman denklemi burada iki durum karşına çıkacaktır. Ya a b'ye eşittir ya da bunlar birbirinin eksilisidir. Çünkü eksinin çift kuvveti de artı yapar, değil mi? Bilemiyoruz ki mesela beş üzeri dört ile eksi beş üzeri dört aynı şeydir. O yüzden bunlar birbirlerinin aynısı mı yoksa eksilisi mi bilemediğimiz için iki ayrı durum inceleyeceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi burada kuvvetlerimiz tek. Kuvvetlerimiz tek olduğu için ve de aynı olduğu için direkt şunu diyebilirim ben. üç x artı iki eşittir on dört. Buradan üç x eşittir on iki. Her tarafı üçe bölersem x eşittir dörttür derim. Gönül rahatlığıyla geçerim. Fakat geldim buraya. iki x eksi birin karesi yirmi beşmiş. Neyin karesi yirmi beştir? beşin karesi hocam. Doğru söyledin ama eksik söyledin. Eksi beşin karesi de yirmi beştir değil mi? Bakın. Artı beşin karesi yirmi beş. Aynı şekilde eksi beşin karesi de yirmi beş. O yüzden iki x eksi bir ya beşe eşittir ya da eksi beşe eşittir. Buradan iki x eşittir altı çıkar. X eşittir üç buluruz. Buradan iki x eksi dört olur. X'i her tarafı ikiye böldüğümüzde eksi iki buluruz. X'in alacağı değerlerin toplamı demiş. üç ile eksi iki toplarsam bir yapar. Bize Denizli'yi verir. Olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır demiş. Bakın gençler, kuvvetlerimiz çift. Çift kuvvetlerde alttakiler ya aynısıdır ya da eksilisidir. Yani ya x artı iki iki x eksi dörde eşittir ya da x artı iki iki x eksi dördün eksilisi yani dört eksi iki x eşittir. Buradan birinciden ne gelir? iki x eksi x eksi dördü karşıya attım. iki artı dört altı yaptı.
Şurası eksi x demiştik. iki eksi iki, iki x'ten x gider. X yapar. Yani x'i altı bulduk. Geldim buraya. Eksi iki x sol tarafa alalım. Artı iki x. iki x artı x. ikiyi sağ tarafa alalım. dört eksi iki. Sol taraf üç x yaptı. Sağ taraf iki yaptı. Her tarafı üçe bölersem x'i iki bölü üç buldum. X'in alacağı değerler çarpımı. Birisini altı bulduk. Diğerini iki bölü üç bulduk. altı kere iki on iki. üçe bölersem dört yapar. Bana Ceyhan'ı verir. X ve Y birer tam sayıdır demiş. Bak sorudaki enteresanlığa bak. üçün hangi kuvveti beşin kuvveti yapar ya? üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç, beş, yirmi beş, yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş. Bunlar hiçbir yerde buluşmazlar ki. Buluşamazlar. Asallar hiçbir kuvveti ortak bir yerde buluşmaz. üç ile beş asal bunlar değil mi? Farklı dünyaların insanları bunlar. Bunlar hiçbir yerde kavuşmazlar. Tek bir istisnai durumları vardır ki o da şudur. üçün sıfırıncı kuvveti ile beşin sıfırıncı kuvveti ikisi de bir yapar. Başka da hiçbir durum yoktur. O zaman kesinlikle iki x artı altı sıfır olmak zorunda. üç y eksi altı sıfır olmak zorunda. Buradan e, x eksi üç çıkar. Buradan da y iki çıkar. X artı y toplamı demiş. Eksi üç ile iki toplarsam eksi bir yapar, bana Bursa'yı verir. Pekala. A ve B birden farklı gerçek sayılar olmak üzere demiş. Bakın gençler, bu da çok önemli bilgi. Aslında bu bilginin mantığında köklü sayılardan geliyor ama e, burada pratik olarak direkt bilebilirsiniz. E, çünkü direkt bu şekilde soru geliyor karşınıza. Bakın şurada A'lar alt alta tabanlar. Burada B'ler alt alta. Alt alta getirdin. İki ayrı denklemin var elinde. Direkt kuvvetlerin oranları birbirine eşittir diyebilirsin. Bak A'nın kuvvetleri X bölü M, B'nin kuvvetleri Y bölü M. Bu ikisinin oranı birbirine eşittir deriz. Tamam. Peki hemen uygulamada gösterelim. Ee, şurada hemen sorumuzu biraz büyütelim. Sol tarafta üçler var. Sağ tarafı da ikiler cinsine yazalım. dört yerine ikinin karesi dedim. sekiz yerine de ikinin küpü dedim. Artık ben buradan ne elde ettim? üçlerin kuvvetleri x bölü y. ikilerin kuvvetleri de iki bölü üç. O zaman x bölü y eşittir iki bölü üçtür. Şimdi adamın verdiği soruya bakın gençler. Bunu ben şöyle ayırsam. X bölü y artı y bölü y diye ayırsam. Y bölü y de bir olduğu için x bölü y artı bire dönüşmez mi? X bölü y'yi biz ne bulduk? iki bölü üç bulduk. O zaman iki bölü üç artı birdir. E buradan ne çıkar? üç kere bir üç, iki daha beş yapar. Bize beş bölü üçü verir. Yani bu da Bursa'dır derim. Geçelim. Evet arkadaşlar, aynı soru tipi ama önce bir ufak bir ayar düzenleme gerektiriyor soru. Ee, burada öncelikle on altıyı sol tarafa alalım. dokuz y'yi sağ tarafa alalım. Çünkü aynı tabanlar alt alta gelmesi gerekiyor ki kuvvetleri oranlayabilelim. Şimdi öncelikle dört yerine ben iki üzeri iki yazdım.
üzeri x. yirmi yedi yerine üç üzeri üç yazdım. on altıyı sol tarafa atmıştım. on altı yerine de iki üzeri dört yazayım. dokuzu sağ tarafa aldım. dokuz yerine üç üzeri iki üzeri y yazalım. Bir adım daha ilerleyelim. Üstü üstü çarpılır. iki üzeri iki x yaptı. üç üzeri üç. iki üzeri dört. Üstün üstü çarpılır. üç üzeri iki y. Artık şunu yapabiliriz biz. Şu ikilerin kuvvetleriyle bu üçlerin kuvvetlerini oranlayabiliriz. İkilerin kuvvetleri iki x bölü dört. Üçlerin kuvvetleri üç bölü iki y. Buradan bir içler dışlar yaparsak iki x çarpı iki y dört x y yapar. dört kere üç on iki. Her tarafı dörde bölerseniz ne olur gençler? X çarpı y'yi üç buluruz. Tamam. Yani bize Adana'yı verecektir. Ee, konuyu öğreten soruların son teknik bilgisi gençler. Burada bakın mantık ne? Sayının, işlemin sonucu bir çıkmış. İşlemin sonucu ne zaman bir çıkar? bir. birin bütün kuvvetleri birdir. Doğru mu? Bu birinci durum. İkinci durum, eksi birin çift kuvvetleri birdir. Son bir durum var. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman neydi? birdi. Bakın burada dikkat etmeniz gereken iki durum var. Birinci durum, e, buraya eksi bir aldığın zaman kuvvetin kesinlikle çift olması gerekir. Üçüncü durumda da kuvveti sıfırsa tabanın yani x'in sıfır olmaması gerekir. Hatırlarsanız demiştik sıfır üzeri sıfır belirsizdir demiştik. Belirsizlik durumuna gitmek istemeyiz. Tamam. Bu üç durumu ayrı ayrı inceleyip üç ayrı kök elde edeceğiz. Denklemin sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Pekala. Şimdi birinci durum. Taban bir olursa sonuç bir çıkar. Yani x eksi üç eğer bir ise buradan x'i dört bulurum. X yerine dört yazdığımda x eksi üç bir yapar. Birin bütün kuvvetleri birdir derim. Mevzuyu bitiririm. Bu bir. İkinci durum taban eksi bir olabilir. Yani x eksi üç eksi bir olursa eksi birin de çift kuvvetleri birdi çünkü. Eksi üçü karşıya attım. Eksi bir artı üçten x'i ne buldum? iki buldum. Fakat bu bulduğum x değeri kuvveti de çift yapması gerekiyor değil mi? Bakalım. X yerine iki yazdım. Tabanı eksi bir yaptı. X yerine iki yazdım. Kuvveti çift yaptı. Çünkü iki artı iki dört yaptı. Sonuç bir çıktı. Süper. O yüzden iki de onayı aldı. bir onayı almıştı. iki de onayı aldı. Son durum.
Bütün sayıların kuvveti sıfırıncı kuvveti birdi. Yani x artı iki eğer sıfır dersem sonuç bir çıkacaktır. Buradan artı ikiyi karşıya attım, eksi iki. Gene dediğimiz gibi sıfır üzeri sıfır belirsizliği olmadığına dikkat edelim. X yerine eksi iki yazalım soruda. Alt taraf ne geldi? Alt taraf eksi beş geldi. Üst taraf sıfır geldi. Eksi beşin sıfırıncı kuvveti birdir. Bu belirsizlikle karşılaşmadık. Güzel, doğru yoldayız. O yüzden bu da onay aldı. X'in alacağı değerlerin toplamı demiş. Ne bulduk? dört bulduk. iki bulduk. Bir de eksi iki bulduk. Bunların toplamı ne yapar? dört yapar, bize Ceyhan'ı verecektir. Arkadaşlar on altıncı soruyla konu öğreten testlerimizi bitirdik. Artık ÖSYM tarzı testlere geçiyoruz. Ee, geçmeden önce konuyu şöyle bir hızlıca pekiştirin. İyice formülleri, kuralları öğrenelim. ÖSYM tarzı sorularda ihtiyacımız olacak. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Başarılar, iyi çalışmalar.